Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Bugün e, Counter Strike Global Offensive'de Trade ile kutu açılımı yapacağız.
Evet.
Yanımda Kenan var. Kenan'ın kanalını açıklama kısmındaki linkten gidebilirsiniz.
Kardeş kanalız. Allahu Akbar.
Bu kadar mal olduğuna bakmayın, özünde güzel birisidir.
Evet. Ee,
E, şu an döndük arkadaşlar. on tane U S P S muhafızımız var. Fabrikadan yeni çıkmış onda. Hadi bakalım. Umarım e, bir A K kırk yedi Redline alırız yani. Değil mi Kenan?
İnşallah ya.
Hadi bakalım.
Sen satacak mısın şey gelirse?
Aa, kullanırım biraz daha şimdi. Ee, your signature yap.
Ben yapabilir miyim lütfen? Ben yapabilir miyim?
Yap hadi, şu an Kenan'dan şey. Orayı bir karala, orayı bir karala. Karalamasaydın keşke. Dur bir dur.
Ama
Dur, orayı ben yapacağım, bekle. Bekle. A K kırk yedi R D L N.
evet, Atakan çok güzel yazı yazar arkadaşlar bu arada.
Tamam.
Tamam.
Şimdi çiz bakalım. Kenan hayır. Kenan ne çiziyorsun? <laughs> Ne çizdin? Kenan ne çizdin? Ke <laughs> ya lanet olsun pislik. Tamam. Dur hayır. Hazır mısın Kenan?
Hazırım.
High five.
Hadi.
Hadi. Hadi bakamayacağım arkamdan arkamdan.
Arkamı döndüm.
Arkamdan. Red line, red line, red line. Yapma yapma Kenan yapma. P doksan üç geldi. Abi lanet olsun. Dur. Fabrikadan yeni çıkmış.
Hayır. Savaş görmüş.
Fabrikadan yeni az aşınmış. Az aşınmış dur.
Az aşınmış.
Kaç para? Kaç para?
Ee, kaç para kaç para kaç...
Abi. Abi zarar.
Zarar. Çok fena zarardayız.
Abi das ist meine zarar.
Sanki sıçtık Atakan. Ah.
Bir dakika.
Sat bence ya.
Dur.
Nya nya.
Günde üç yüz kırk. O zaman satalım. Ee, şimdi alıcının ödediği ne kadar?
Hmm. on iki seksen dokuz yap.
O zaman şunu on iki seksen yapalım. on bir lira. Bir kez daha mı denesek?
Hayır. Kutu açalım.
Sticker kutusu açalım abi. Normal kutu zarar gidiyoruz.
E bir kere, bir bari bir iki kere açalım.
O zaman şöyle üç tane fren açalım.
Hmm, al üç tane. Hadi bakalım, hadi arkadaşlar, hadi hadi hadi.
Aa, dur şöyle çıkıp girelim.
Ya kesin baş çıkacak var ya, biliyorum ben baş çıkacağını. Abi işte baş çıktı.
Abi. Bir. Baş bir.
Baş bir abi.
Abi su elementali.
Aa, su elementalini gördük.
Abi fol geçtik.
Aa.
Tamam dur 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 dur.
İyi.
dur. Kötü ama olsun.
Fena değil. Fena değil ya. Yine
Hadi bakalım.
Hadi kelebek hadi. Son.
Hadi olmadı şundan ver bana.
Cyrex aynen.
Hadi olmadı şundan ver. Şuna bir yere yazayım.
Hadi hadi. Aman.
Amına koyayım ya. Of. Az aşınmış. Kaç para bu?
Hiçbir şey etmez o.
Ah.
Hmm. Zararın anasını yaptık.
Arkadaşlar geldik bir tane ee, şöyle kontratlar. Tamam arkadaşlar. Şöyle çıkır yapalım.
Ben açabilir miyim? Lütfen.
Çıkır yapalım. Bekle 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 bekle. Bekle. Şöyle çıkır çıkır. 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 Tamam. Hadi. Kenan dur.
Ben basacağım. Burnumla basacağım. Burnumla basacağım.
Tamam burnumla bas Kenan. Ben tutuyorum. Dur ben tutuyorum. Bas.
Burnumla bastım.
Hadi. Hadi kırmızı çizgi.
Hadi Philips Philips baş çıkacak, eminim baş çıkacak. Dı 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 dı. Sandstorm.
Yes. Hayalim. Ama milletin açtığı ilk kutudan bıçak çıkar, bize açtığımız ilk kutudan S S G sıfır.
Aynen amına koyayım ya.
iki, iki, iki lira var.
Almamışız. Almamışız. Sıkır.
Merhaba arkadaşlar, döndük. Bu sefer çok gerekli bir şey.
Baş çıktığından, bu baş çıktıktan sonra biz yine gereksiz bir şekilde takas kontratı yapacağız.
Evet, biz yine gereksiz bir şekilde takas kontratı ile beraberiz. Bu sefer ben yapıyorum.
Dragon Lore! Dragon Lore! Dragon Lore!
Fuck. O.
Bir ben de şey yapacağım.
Bekle. Gaben. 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 Dur. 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 Ee, Dragon.
Dragon Lore!
Dragon.
Lore!
Dragon Lore. Yes. Bir dakika.
Fire! Ara. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Basma dur ben olmadan.
Hazır mısın Kerem?
Hayır ben de bir şey yapacağım.
Dur. Dragon Lore.
Verir misin?
Bekle.
Ver ver.
Ne yapıyor?
Burayı karala. Dragon Lore çıkacak çünkü biliyorum.
Evet, Dragon Lore çıkacak eminiz yani. Ne yaptın? Mini.
Bekle. Ah. Ah, dur. Ah, dur olmadı bir dakika. Ah, dur olmadı. Tamam dur, dur son kez bir dakika.
Elim acıdı lan.
Evet. Ah, Dragonlar. Dragonlar. Dragonlar.
Hadi Dragon var.
Dragonlar. Woohoo! Bu ne lan?
İyi mi?
Bilmiyorum. Fabrika.
Fabrikadan yeni mi çıkmış?
Hmm. Hmm, evet yeni çıkmış fabrikadan. Bakalım kaç para.
Kaç ediyor?
iki lira ederse iyi. O bile etmiyor. Kullanırım oğlum ben lan bu.
Fuck about you anything.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Doymadık. Üçgeni sattık ve bir kez daha deneyeceğiz. Kerem ben bu sefer inanmıyorum. Şaka yaptım. İnanıyorum diyeceğimi sandın değil mi?
Bu arada üçgen çıkarsa az da olsa sevinebilirsiniz çünkü on iki lira ediyormuş. Biz on iki seksen beşe sattık.
Onlar mı sevinecek? Biz sevineceğiz ama. Biz niye seviniyoruz?
Peki.
Of bırak. Ben yapacağım. Ben yapacağım bekle. Bütün ekranı büyük taşaklar alsın.
Allah aşkına öyle bir şey olsa ben intihar ederdim ya.
<laughs>
Öyle bir şeyim olsa ben intihar e- Oğlum düşünsene pantolonunda iki tane futbol topu taşıyor gibi olursun ha.
İki tane basket topudur. Şuraya bir tane mini yapalım. Şöyle.
Niye ayrı çiziyorsun lan?
Şöyle. Whoop. Yes.
Şunun da üzerini çiz.
Yes dur.
Yes, yes, bitch, yes.
Dur. Sign here diyor. Signet. Signet. High five bro. Hadi bakalım. Bıraktım kendimi. Kendimi bıraktım şu an. Şu an sırtım yaslandım bekliyorum. Hadi. A K kırk yedi muhafız. P doksan geldi ya.
Gene üçgen geldi.
Abi gene üçgen geldi ya. Bu sefer kötü geldi.
Bütün şeyi yine tekrarlayacağız.
Bütün rage ya sikerim kullanıyorum ben bunu. Ne koyayım ya. Sikerim böyle işin amına koyayım. Gidiyorum ben ya. Gidiyorum ben izlediğiniz için.
One true time I hold you in my life will always go on.
Yaşa.
Arkadaşlar geldik. Geldik. Bunu yapmaktan gurur duyuyorum. Kenan sen de duyuyor musun?
Fazlasıyla.
Çok gururluyuz. O kadar gururluyuz ki çok gurursuz gibi hissediyorum. O kadar gururluyuz yani. Düşünün. Evet. Dur, hayır.
Bu sefer çizeceğim.
Ha tamam ilk sen çiz.
Güzel çiz, güzel. Gaben. Gaben. Evet, bu sefer inanıyoruz. Ee, Aquamarine'in revenge'i çıkacak. Aquamarine intikam çıkacak değil mi Kenan? İnanıyoruz bu sefer. Evet. Yes. Yetmiyor.
Sığmadım.
<laughs> Ekran yetmiyor Kenan. Evet, bekle. Ver. Ben de çizeceğim. Tamam, ver.
Bekle.
Ver. Sıra bende. Bekle.
Çok şirin çizdim ha.
Bekle. Bekle. Dragon Lore çıkacak. Değil mi Kenan?
Evet.
Bekle. Evet, hazırız. Bir dakika. Fuh. Evet, Dragon Lore. Aquamarine Revenge, Cyrex, hadi hadi, Hyper Beast. A W P Hyper Beast.
Muhafız çıktı anasını sikeyim ya.
Az aşınmış.
Az aşınmış bir de.
Az aşınmış.
Ne güzel.
Kâra girer miyiz lan? Vallahi kâra girer de ben sürekli bu kontratı yaparım.
Kâra giriyoruz.
Kâra giriyoruz hem de bayağı kâra. Evet. Yaşasın.
Arkadaşlar fakirseniz bizim gibi siz de bu kontratı yapın.
Evet, Dragon Lore çıkma ihtimali yüzde doksan dokuz nokta dokuz fakat biz o kadar çok şanslı olduğumuz için bize muhafız çıktı. Normalde bize Dragon Lore çıkacaktı. Siz bilmiyorsunuz fakat öyle çıkacaktı yani, ben biliyorum.
Ben de.
Yani Dragon Lore geliyor bize. Evet arkadaşlar, bir iç açmayan bir bölümle daha beraberdik. Çok rezaletti değil mi? Rezalet ötesi bir şeydi.
Baş, baş çıktı ya. O çıkan bu başa da oturduk yani.
Ya baş çıktı. Hayır, oturduk yani, hayvan gibi oturduk, bildiğin gitti.
Şunu da şey aktive ettim. five second'da falan.
Ah. Şunları. Aha, sana bir mesaj geldi. Gelmemiş. Ah. Abi içim acıyor, yapma, kes sesini. Shut the fuck up.
Tamam lan.
Kenan, ben şu şey var ya, şu Scar'ı var ya. Oyunu ilk aldıktan ilk birinci gün sonra aldım ve ben bunu bayağıdır kullanıyorum ve sen hiç takmadın. Tamam o zaman arkadaşlar, e, bu videonun da sonuna geldik. Ah, para kalmadı. Bitti paramız. Bir dakika Kenan, bir şey deneyeceğim. Para yıkla. Ya, olmuyor. Olmuyor. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Ya tekrardan ben de.
Abone olmayı, Kenan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.